Herkese merhaba. Ben Cezeri Campus Car ekibinin takım kaptanıyım. Proje ve simülasyon incelemesine geçmeden önce takımımızdan bahsetmek istiyorum. Cezeri Campus Car takımı 2019 yılında Siirt Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olan Doçent Doktor Musa Ataş ve bir grup bölüm öğrencisi tarafından kurulmuştur. 2019 yılında da yine Teknofest yarışmasına katılan takımımız Robotaksi ve Binek Otonom Araç yarışması kategorisinde 13. olarak ilerleme kaydetmiş ve bu yılda 18 kişiyle çalışmalarına devam etme kararı almıştı. Takımımız bünyesinde Siirt Üniversitesi öğrencilerini barındırmaktadır. Bilgisayar Mühendisliği bölümünden, Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden, Raylı Sistemler, Elektrik ve Elektronik Teknolojisi programından öğrenciler ve mezunlar olmak üzere toplamda 18 kişiden oluşmaktadır. Cezeri Campus Car aracının yazılımlarını ve simülasyonumuzu geliştirirken programlama dili olarak Java ve JavaScript, geliştirme ortamı olarak da ekranda gördüğünüz NetBeans editörünü kullandık. Bu noktada OpenJazeri Library'den bahsetmek istiyorum. OpenJazeri Library, danışmanımız Musa Ataş hocamızın geliştirdiği ve üzerinde hala çalışmalar yapılan bir kütüphanedir. Bu kütüphane Java programlama diliyle hazırlanmış açık erişimli matris, veri görselleştirme, sinyal ve görüntü işleme, makine öğrenmesi ve derin öğrenme alt konularını ve modüllerini kapsayan başta öğrenciler, akademisyenler, bilim adamları ve araştırmacılar için geliştirilen bir yazılım kütüphanesidir. Proje süresince veri etiketleme, simülasyon oluşturma, AI geliştirme gibi neredeyse yapılan tüm yazılım işlemlerini OpenJazeri Library ile gerçekleştirdik. Simülasyon parkurumuzu da SketchUp ve Processing kullanarak modelledik. Simülasyon parkurunu oluşturduktan sonra NetBeans ortamında Java dilini kullanarak Scenario Builder adında bir arayüz geliştirdik. Bu arayüzü çalıştırarak göstereyim. Bu arayüzü kullanarak simülasyon ortamında trafik levhaları, trafik lambaları, duraklar, engeller gibi araç tarafından dikkate alınması gereken unsurlar yeniden konumlandırılabiliyor. Örneğin aracımızın, trafik lambalarının, levhaların, engellerin birer nesnesini alarak parkurumuzda istediğimiz bir noktaya konumlandırabiliyoruz. Parkurumuza eklediğimiz bir levhayı ekledikten sonra perspektifini veya görünüş açısını değiştirmek için sağ tıklayarak rotasyon vererek konumlandırıyoruz. Yayalarda da şöyle bir değişiklik yaptık. Yayaları hareketli halde ekledik. Yaya geçidinde yayalar sürekli olarak karşıdan karşıya geçiyorlar ve otonom sürüş modunda aracımız yayaların karşıdan karşıya geçmesini ve yolun müsait olmasını bekliyor. Parkurumuzu Scenario Builder ile oluşturduktan sonra Save Script File As butonuna tıklayarak kaydedebiliyoruz. Open Script File butonuna tıklayarak daha önce kaydedilen senaryolardan birini açarak bu senaryo üzerinde değişiklik yapabilir ya da bu senaryoyu inceleyebiliriz. Bu simülasyon modellemesi sayesinde tek bir simülasyon ortamında trafik lambası, trafik levhaları, engeller, yayalar gibi unsurları farklı şekillerde konumlandırarak birçok farklı test parkuru senaryosu oluşturabiliriz. Simülasyonda trafik levhaları, engeller ve trafik lambaları gibi nesnelerin tespiti için de TensorFlow JS kullandık. Nesne tespitini de TensorFlow JS ile sağladık. Şimdi simülasyon ekranımızı açalım ve otonom sürüşü başlatarak inceleyelim.